Oğlum bu ne? Ne güzel başladı amına koyayım, yeşil geldi. Çarpan at. Ananı sikeyim, bir daha at be. Hadi lan. Güzel. Güzel. Yeşil gelir gibi. Gibi gibi, evet. Mor da geldi. Sonra yüzük gelecek galiba. Yüzük geldin mi oğlum? Evet. Bir daha çarpan büyük. Sarı geliyor. Büyük at. Amına koyayım senin çarpanlara bak. 2-3. Hadi oğlum. Uf. Ah be abi, güzel. Oha, iyi ödedi lan. Ananı sikeyim.
Up on the beat, so twerk it.
Papi, papi, papi chulo. Papi, papi, papi. Chomo loco. Vamos desde arriba. Papi, papi, chulo.
Aa bu ne bu? Aa bir dakika. Ne olur uzat. Kolektör değilmiş bu. Güzel. Ulan yanlışlıkla iyi kazandık amına koyayım. Şimdi artık kolektör, kolektör ol. Uzat. Hadi be. Güzel. Evet. Ananı sikeyim. Buraya lan bir tane. Peki olur. Olur. Kötü değil. Burası da fena değildi. Oyuna girdiğimden beri sadece kazanıyorum. Ay ne oluyor, ne oluyor? Evet. Uzat oğlum. Ananı sikeyim. Oha! Bir daha uzat lan. Amına koyayım. Ulan bir tane kolektör at ne olur, bir tane daha kolektör.
O her tur 100x. Ne olur uzat. Bir tur daha uzat. Bir kere daha. Hadi be oğlum. Hadi abi. Ne olur uzat. Ah be güzel. 1050x. 1040x. 41x. Oha amına koyayım. Sikmişim Sweet Bonanza'nın anasının amını ya. Bak. Abi. Ne olur Wild. Wild. Ananı sikim dur. Uzattın. Oğlum ne oluyor bugün lan? İki spin. Şuraya bir Wild'le beraber uzatsa bu şunu. Hadi be. Uzat ne olur abi. Çok güzel Wild'lar be. Ananı sikeyim. Hadi oğlum. Artı 4. Bir daha uzatırsa. Ve şunu bağlamıyor galiba şu 5x'i. Şunu bağlamıyor şunu. Çok güzel. 200x. Uzat. Hadi be. Yemedi. Son spin. Bu ne abi? Uzat bir kere daha, bir kere daha. 300x. Ah be ananı oha full line. Kaç x bu? Basmıyorum. Ananı sikeyim. 1000x. Oğlum hiç var ya böyle hiç sevmediğim oyunlardan kazanıyorum bugün amına koyayım.